Gideceğimiz her yere gelsin. Yok ya. Şimdi o tehlike.
Adem Bey gelecek. O tarafa bekleyin.
Şunları
Şunları al. Kasanın içi dolu mu?
benim motora yerleştireceğim.
Bu, bu tarafa gelmek yok.
Ama yer kalmamış. Yer yok.
Gençler, boş koli var mı orada?
Şu an yok.
Çöpe atmayın ya. Koli çok ihtiyaç.
Dedi geç kaldım, hiç çamaşırı yok.
Burada önemli olan bizim çocuklara ulaşabilmemiz. Yaklaşık üç bin beş yüz dört bin rakıma kadar burada çıktık. Buradaki elimizden geldiğince köylere gitmeye çalışıyoruz. Yetişkinler biz biraz daha olsa şey yapabiliyor. Kendilerini idare edebiliyorlar ama bizim önceliğimiz burada çocuklar ve kadın ihtiyaçları oldu. Ondan dolayı biraz daha çocuklara ağırlık vermeye çalışıyoruz. Ama elimizden geldiğince kadın ihtiyaçları, erkek ihtiyaçları, e, hijyen malzemeleri, bunları dağıtmaya çalışıyoruz. Önceliğimiz hijyen malzemeleri. Daha sonrasında da e, yiyecek olarak bulgur, pirinç, e, kuru bakliyatlar olsun, fasulye, nohut olsun. Onun dışında e, makarna olsun, salça olsun. Onları dağıtmaya çalışıyoruz elimizden geldiğince. İsmi Abdullah, babaları Osmaniye'de enkaz altında kalmış. Ee, başlarında bir tek ana var ve burada Esentepe mahallesinde yaşıyorlar. Ee, anne babaların yanına sığınmış. Bizi bir tık o zorladı. Ee, kardeşlerin durumunu gördükten sonra biraz bayağı zorlandık biz. Kendi çevremizle, kendi arkadaşlarımızla, kendi ekibimiz ve ekip liderimiz Ahmet abiyle beraber e, biraz duygusal anlar yaşadık. Yani ağlamamak için kendimizi zor tuttuk o insanların yanında. Ama içimizde fırtınalar kopuyor tabii ki de. Yani biz burada her enkazı gördüğümüz zaman içimizden bir can gidiyormuş gibi hissediyoruz. Yani.
Canla başla çalışıyorlar. Ee, hiçbir şeye de ma- vermiyorlar. Gecelerini gündüze katıyorlar. Doğru düzgün yemek bile yemediklerini düşünebiliriz. Her arkadaşımız bireysel olarak motorlarını dolduruyorlar. Ee, mümkün olduğu kadar en ihtiyaca sahip kişilere ulaşmaya çalışıyorlar. Ufak tefek onlar da aksilik yaşıyorlar ama artı kendi işlerinde de koordine olarak ihtiyacı olanları tespit edip tekrar gelip e, malzeme alarak tekrar e, olay yerlerine gidiyorlar ve dağıtıyorlar.
Ee, buraya gelmeden önce gruplarda bir şeyler duyduk. İşte yardım için motorcular lazım dendi bize. Zaten biz hiç tereddüt etmeden direkt kendi isimlerimizi verdik. Allah razı olsun, buraya bir sürü arkadaşımız geldi bizle beraber. Ee, burada hani insan ister istemez bir yutkunamıyor yani orada. Bazılarına bakıyorduk ayaklarında çorapları yoktu. Bazılarının ayaklarında ayakkabıları yoktu. Ha, buraya geldik. E, bedenen yorgunluğu biz geçtik artık. Bizim bedenimizin yorgunluğu değil. Bizim buradaki düşüncelerimiz, bu enkazları gördüğümüzde altındaki canları düşündükçe bizim orada bir ruhsal bir çöküntümüz olmaya başladı. Yani burada yorgunluğumuz yok. Yani yeri geliyor kalkıyoruz burada abilerimizle sabah günaydın, herkes işine kalkar gider. Bazen kahvaltı yapmıyoruz. E, gidelim çevre köylerimize yardım edelim diye. Biz de elimizden geldiğince gündüz saatlerinde sabah erkenden kalkıp oralara gidiyoruz. Akşam saatleri olduğu zaman zaten burada millete gidiyoruz. Dediğim gibi bir sürü yetim var, bir sürü öksüz var. Dağ köylerinde bir sürü yaşlı var, bakıma ihtiyacı olan insanlar var. Engelli kardeşlerimiz var. Bunların elimizden geldiği kadar bezlerini, mamalarını, sütlerini, biberonlarını hepsini taşımaya çalışıyoruz. Ve elimizden geldiğinde yapmaya devam edeceğiz.